Bak vallahi ben mutlu oldum, tüylerim diken diken oluyor. <laughs> Hocam seninle birlikte bir köy okulunu başladık.
Çocuklarım
Bundan sonra Allah nasip ederse her hafta bir köy okuluna hayrımızı gideceğiz.
inşallah devamı gelir. İçin böyle etkinlikler çok güzel oluyor.
Afiyet olsun çocuklar.
Köyde pideci olmuyor, tostçu olmuyor, dönerci olmuyor.
Ben teşekkür ederim.
Böyle şeyler çocukların çok hoşuna gidiyor.
Ben her zaman sizin yanınızdayım hocam. Al bakalım küçük hanım. Doğmayan olursa bir daha gelsin. Pide çok.
Sabah erkenden kalktılar, sizin için hazırladılar bunları.
Evet. Tam karlı yolladan geldik ya. Ne biçim kar vardı Cangur'da ya. Güzel, efsane kardeşim benim.
Bu güzel hareketten dolayı teşekkür ederiz.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Bu tarz davranışlar, bu tarz etkinlikler çocukların çok hoşuna gidiyor. Allah razı olsun. Hepsi adına teşekkür ederim.
Hocam Allah sizden de razı olsun.
Keşke ülkemizdeki bütün köy okullarına bu hizmet bu şekilde esnaflarımız tarafından okulla işbirliği içinde yapılsa çocuklar gerçekten mutlu oluyor.
Evet.
Hepsi gördüm teker teker bir daha sıraya girdiler.
Evet. İkinci, üçüncü yerine vardı.
Efsane diyenler oldu. Çocukların aklında kalıyor bu tür şeyler.
Çok şükür.
Allah kabul etsin.
Allah sizden de razı olsun. Allah tabii
Aynı zamanda sıcak gelmesi de çok güzel. Sabah bir kalktık her yer bembeyaz. Dedim şimdi arasam mı, gelecek mi, gelmeyecek mi? Karda kışta yani gelmek de kolay değil. <laughs> Allah.
100 kilometre ileriden geliyoruz. Denizli'nin merkezden geliyoruz.
Evet, Denizli'den.
Gerçekten ben bugün pideyi dağıtırken ben bile duygulandım. Tüylerim diken diken, hala konuşurken tüylerim diken diken oluyor.
Evet, inşallah.
Ve buradan da bütün esnafların da bu şekilde sosyal projelere önem vermesini isteriz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam, çok sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.